Bu parçada edebi kişiliğinden ve eserlerinin içeriğinden söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Alemdar Yalçın sanatçının edebi kişiliğiyle ilgili şöyle bir değerlendirmede bulunuyor. Yazar gerek Turgut Reis'te gerek Uluç Ali Reis'te Türk denizcilerinin özellikle insan ticareti, zorbalık ve baskınlara karşı bilinçli bir başkaldırı hareketinin temsilcileri olduğunu varsaymaktadır ki bu tarihsel gerçeklere uymaktadır. Yine Turgut Reis'te Saint-Jean Şövalyeleri, Venedik ve Ceviz, Cenevizli gemicilerle İspanyolların yakaladıkları kişilere işkence yapmalarına şiddetle karşı çıktıklarını vurgulamaktadır. E, baktığımızda burada Turgut Reis ve Uluç Ali Reis gibi çok önemli, çok popüler iki eser verilmiş. Bu eserlerde Halikarnas Balıkçısı yani namı değer Cevat Şakir Kabaağaçlı'ya aitti. İkinci sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken yazar aşağıdakilerden hangisidir? Nokta nokta kaleme aldığı Dirina'da Son Gün adlı romanıyla Balkan Türklerinin hayatını romana taşıyan isimlerdendir. Yazarın kendi ailesinin de bugün Romanya sınırları içinde yer alan topraklardan gelmesi bu bölgeye ayrı bir yakınlık beslemesine sebep olmuştur. Romanın özel olarak odaklandığı konu İkinci Dünya Savaşı yıllarında Romanya'da yaşayan Türklerin etnik yapılarından ötürü maruz kaldıkları sıkıntılar ve Türkiye'ye göçmeye karar verişleridir. Burada bize Faik Baysal tanıtılmış. Özellikle Dirina'da Son Gün eseriyle bilinen bir sanatçıdır. Onun dışında hangi eserlerini bilebiliriz? Onlardan da konuşalım. Rezil Dünya, Voli ya da Güller Kanıyordu gibi eserlerini bilmek de bizim için faydalı olacaktır. Geldik. Bu parçada edebi kişiliği hakkında bilgi verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Sanatçının romanlarının en belirgin özelliği bireyi öncelemesi ve kadın kahramanlara ağırlık vermesidir. Toplumsal sorumlulukları baskın kadınlarının yurttaş olma sürecini yansıtan ilk romanı Korsan Çıkmazı'nı pek çok hikayesinde olduğu gibi farklı zamanlara ait hayat parçalarından örmüştür. Yaşanan zamanla hatıraların bir arada yürüdüğü romanda şimdiki zamanda yaşananlar çok az yer kaplar. Anıların ve çağrışımların ön plana çıktığı romanda Cumhuriyet'in ilk yıllarında Taşra'dan İstanbul'a gelen iki aydın kadının buraya yerleşme ve gelişme süreçleri konu edilmektedir. Bize verilen Korsan Çıkmazı eseri. Ee, bu eserdeki kahramanların isimleri söylenmemiş ama bunu not edelim. Yani illa her zaman her soruda söylenmek zorunda da değil. Burada hem eserin adını vermiş hem de e, eserin özetini vermiş. Biz de onu not düşelim, çalışırken siz de yazarsınız. Meli, Ahmet, Berni karakterlerini bilseniz sizin için kafi. Peki bu karakterler ve korsan çıkmazı hangi sanatçı tarafından yaratılmış dersek cevabımız Nezihe Meriç oluyor. Sorumuz, bu parçada tanıtılan eser aşağıdakilerden hangisidir? Toplumsal eleştiri niteliği taşıyan bu eser, sanatçının en çok beğenilen ve okunan eserlerindendir. Onun eserlerinde odaklandığı Doğu-Batı meselesi bu romanda ironik bir üslupla ele alınır. Romanın yalnız ve huzursuz kahramanı Hayri İrdal'ın hayat hikayesiyle başlayan eser, Büyük Ümitler, Küçük Hakikatler, Sabaha Doğru ve Her Mevsimin Sonu Vardır başlıklarıyla dörde ayrılır. Romandaki başlıklar olayın geçtiği dönemi anlatır. Hayri İrdal, çocukluk yıllarının anlatıldığı bölüm Tanzimat öncesini, gençlik yılları Tanzimat dönemi ve romanın üçüncü ve dördüncü bölümleri de Cumhuriyet dönemi yıllarını anlatır. Hayri İrdal'ın çocukluğunun ve gençliğinin anlatıldığı bölümlerde evlerinde bulunan mübarek adını verdikleri saat romanın olay örgüsünü oluşturur. Burada Ahmet Hamdi Tanpınar'a ait çok önemli bir eserin özeti verilmiş. Özellikle karakterden yola çıkarak Hayri İrdal'ı bir kenara alalım. Hayri İrdal'dan yola çıkarak Saatleri Ayarlama Enstitüsü'nün özetinin verildiğini görüyoruz. Ama aynı zamanda bu romanın dört bölüm olarak işlendiğini de yine göz önünde bulundurmalıyız. Sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken eser aşağıdakilerden hangisidir? İzmir'de Atatürk'e karşı düzenlenmesi planlanan suikast ekseninde tek partili dönemin ekonomik ve siyasi eleştirisini yapan nokta nokta romanı yazılışı yönünden klasik roman olarak nitelense de bitişi yönünden klasik roman kurallarına uymaz. Romanda olay baş kahraman Kara Kemal ile İttihatçı fedaisi Abdülkerim'in kaçma kovalamaları ile başlarken İnsanlık Sorunu adındaki son bölüm Emin Bey'in ölüm kalım savaşı veren arkadaşlarının hayatları karşısında duyduğu sorumluluğu ve suçluluk psikolojisini ele alır. Sanatçı oldukça kalabalık olan roman kişilerini kendi görüşlerini iletmek için vasıta olarak kullanmıştır. Yazarın romandaki sözcüsü olan Kara Kemal, kaçma kovalama ile geçen anlarda bile başta suikastçilik olmak üzere İttihatçılığın ve Cumhuriyet İdaresi'nin sosyoekonomik eleştirisini yapmıştır. Burada e, geniş bir özeti verilen roman, Kara Kemal adlı karakter, Abdülkerim adlı karakterle e, Kurt Kanunu'dur. Kim tarafından kaleme alınmıştır? Kemal Tahir tarafından, tabii ki bunu da bilmeliyiz. İkinci sorumuz, bu parçada eserleri tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Roman yazmaya Köse Kadı ile başlayan sanatçı, romanlarında insan, tarih, medeniyet, din, ahlak, kısacası hayata ait bütün unsurları kahramanları vasıtasıyla değerlendirme çabası içerisindedir. Sanatçının ilk romanları Köse Kadı ve Uçtaki Adam konularını tarihten alan ve birbirinin devamı niteliğindeki nehir roman olarak tanımlanabilecek eserlerdir.
Bu eserlerde on altıncı yüzyılda duraklama dönemine giren Osmanlı İmparatorluğu'nun Serhat boylarındaki beylerinin devlet ve millet adına verdikleri mücadelelere şahit olunur. Şimdi burada bize tanıtılan kişi Bahattin Özkişi olacaktır. Özellikle Köse Kadı ve Uçtaki Adam eserleriyle onu tanıyoruz. Ama burada verilmeyen bir eserinden daha bahsetmek istiyorum ki o da Sokakta adlı romanı. Bununla hatta ödül kazanmıştır kendisi. Bir de e, dikkatimi çeken şurada Nehir romanı oldu. Nehir romana da yine bir aşina olmalısınız. Nehir roman nedir? Birbirinin devamı niteliğinde yazılan eserler için kullanılan bir adlandırmadır. Bunu da lütfen aklınızda tutunuz. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir sanatçıya aittir? Osmancık, Küçük Ağa, Firavun İmanı, Esir Şehrin İnsanları ve Gençliğim Eyvah verilmiş. Şimdi bakalım Osmancık, Küçük Ağa, Firavun İmanı ve Gençliğim Eyvah Tarık Buğra tarafından kaleme alınmış eserlerdir. Peki Esir Şehrin İnsanları kim tarafından yazılmıştır? O da Kemal Tahir tarafından kaleme alınmıştır. Farklı sanatçıyı soruyordu. Yanıtımız D seçeneği oldu. Bu parçada hakkında bilgi verilen eser aşağıdakilerden hangisidir? Füruzan'ın bu eseri Mehmet Narlı'nın ifadesiyle farklı kültürün insanlarını sevgide buluşturan bir göç romanıdır. Almanların Türklere karşı ön yargılarını, ikinci kuşağın yabancılaşma problemini, Türk işçilerinin yaşadığı dil sorunlarını ve diğer sorunları, memlekete duyulan hasreti, dışlanmışlığın yarattığı korku ve endişeyi anlatan romanın asıl dikkat çeken konusu, doğal davranan ve karşılıksız sevgisini her zaman gösteren bir Türk ailesinin Bayan Lemmer'de oluşturduğu sevgidir. Burada Firuzan bir, onun dışında romanın özeti iki, romandaki önemli kahramanın ismi üç. üç tane belirgin nokta verilmiş. O halde bizden hangi roman olduğunu bilmemizi istiyor. Karşımıza çıkan eser de Berlin'in Nar Çiçeği olacaktır.